yirmi üç Ocak bin beş yüz elli altı Çin'in Shaanxi bölgesinde sıradan bir gece. Kimse yaklaşan felaketin farkında değildi. Ama birkaç dakika içinde her şey değişti. Yeryüzü titredi. Birkaç saniye içinde evler yıkıldı, toprak yarıldı, binlerce insan yok oldu. Bu insanlık tarihinin en ölümcül günüydü. sekiz yüz otuz bin can bu büyük felaketin kurbanı oldu. Depremin büyüklüğü yaklaşık sekiz şiddetindeydi. Ama asıl yıkımı getiren o dönemin yaşam tarzıydı. Çin'in Shaanxi bölgesinde binlerce insan Yaodong adı verilen mağara evlerde yaşıyordu. Bu evler toprak ve kum taşına oyulmuştu ama depreme dayanıksızdı. Ve o gece bu mağara evler mezarlıklara dönüştü. İnsanlar diri diri toprağın altında kaldı. Sadece Shaanxi değil, tüm çevre bölgeler yıkıldı. doksan yedi ilçe haritadan silindi. Bazı şehirlerde hayatta kalan tek bir insan bile kalmadı. Yangınlar günlerce sürdü. Su kaynakları kurudu. Açlık ve hastalık binlerce insanı daha hayattan kopardı. Felaketin ardından Çin halkı ayakta kalmaya çalıştı ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ming Hanedanlığı hayatta kalanları kurtarmak için seferber oldu. Yeni evler bu kez taş ve ahşaptan yapıldı ama kaybedilenler asla geri gelmedi. Bugün modern Çin geçmişin hatalarından ders aldı. Depreme dayanıklı binalar yapıldı. Yeni teknolojiler geliştirildi. Ama büyük soru hala ortada. İnsanlık gerçekten bu felaketlerden ders aldı mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve böyle videoların devamı için kanalı takip etmeyi unutmayın.